Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün brokoli ile hazırlanabilecek en güzel tariflerden bir tanesini paylaşacağım sizlerle. Yapılışı çok kolay. Kahvaltıya 5 dakikada hazırlayabilirsiniz. Tadına doyum olmuyor. Bizde brokoli çok sevilen bir sebze değildir. Fakat ben bu tariflerle eşime, oğluma brokoliyi sevdirmeye başladım, şükürler olsun. En çok sevdiklerinden bir tanesi de bu tarif. Hem çok vitaminli, hem çok lezzetli, hem de çok kolay. Sadece 3 malzeme ile kolayca hazırlayabilirsiniz. Tavamı ocağa aldım. Hemen tavanın üzerine bir miktar sıvı yağ alıyorum. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar olması yeterli. Burada parçalara ayırıp sirkeli suda beklettiğim çeyrek brokoli var. Brokoliyi tavaya alıyorum. Brokolinin üzerine çok azıcık da su ekleyeceğim. Ve hafiften yumuşayıncaya kadar pişireceğim. Ama çok az su ekliyorum arkadaşlar. Çok azıcık. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar su ekliyorum. Böyle tamamen kızarıp yanmasın diye çok az su ekliyoruz. Şimdi tencerenin kapağını kapatacağım ve brokolileri pişmeye bırakacağım. Brokoliler pişerken ben de 3 küçük domatesi rendeleyeceğim. Domates sos da kullanabilirsiniz. Brokoliler pişmeye yüz tutmuş. Şöyle hemen çeviriyorum. Ve brokolilerin üzerine biraz tuz serpiştiriyorum. Burada rendelediğim domateslerim vardı. Domatesleri brokolilerin üzerine boşaltıyorum. Tekrar tavanın kapağını kapatıyorum ve domateslerle birlikte brokolileri birazcık daha pişireceğim. Brokoliler iyice yumuşadıktan sonra yumurtalarını ekleyeceğim. Brokolilerimin pişmesine çok az kaldı. Yumurtanın üzerine yarım çay kaşığı tuz ekledim. Yumurtaları çırpıyorum.
Yerine.
Brokoliler çok güzel bir şekilde pişti arkadaşlar. Hemen şimdi yumurtayı ekleyeceğim. Çırptığım yumurtayı brokolilerin üzerine boşalttım. Yumurtaların üzerine birazcık da pul biber serpiştiriyorum. Sonrasında yumurtalar pişince servis yapacağım.
Yumurtalarımız da çok güzel bir şekilde pişti. Hemen şimdi yumurtalı brokoliyi servis tabağına alıp servis yapacağım. Brokolimiz servise hazır. Hem çok kolay hem çok lezzetli hem de tam bir vitamin deposu. Sizler de mutlaka deneyin arkadaşlar. Hemen şöyle bir bakalım. Çok güzel bir şekilde kızarmış görmüş olduğunuz gibi. Çok ama çok lezzetli bir tarif. Sizler de mutlaka deneyin. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet şifa olsun. Lütfen videoyu beğenmeyi ve yoruma kalp bırakmayı unutmayın. Yepyeni tariflerle görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.